Kolay gelsin. Kardan adam çalışmaları devam ediyor. <laughs>
Bak bu, bu kardan adam anca beş gün yapacak.
Öyle mi? Beş gün mü sürecek? <laughs> Hadi bakalım, kolay gelsin. Adam, bir kardan adam daha çalışma devam ediyor. Kolay gelsin efendim. <laughs>
İyi baba iyi.
Evet, kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz siz bakalım? Kardan adam yapıyoruz. Hadi kolay gelsin. Tamamdır. Hadi görüşürüz. Evet, Karlar Kraliçemiz de hazır. Merhabalar. Merhaba. Evet. Nasıl, kartopu oynadık mı?
Çok güzel eğlendik.
Beğendiniz mi?
Çok güzel.
Her şey yolunda. <laughs> Teşekkür ediyoruz. Merhaba, merhaba.
Ben aşağıdan kayı geldim.
Aa, karla mı geldin sen? Hoş geldiniz. <laughs> Evet, Karlar Kraliçemiz yapıldı mı?
Yapıldı.
<laughs> Her şey harika oldu.
Harika,
<laughs> Oy tatlım benim. Merhaba. Kolay gelsin.